Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir çelikle rötuş videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda kıymetli arkadaşlar yine Nissan Qashqai marka aracımızda birkaç tane çizik var. Birkaç tane boya hasarı var. Onları tamir edeceğiz arkadaşlar. Kaputta yine aynı şekilde ufak tefek çok ufak hasarlar var. Onları tamir edeceğiz arkadaşlar. Normalde kaput hasar için gelmedi ancak temizlik yaptığımızda buradaki problemleri de gördük. Görmüşken yapmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde tamir etme hissiyatı oluştu bizde arkadaşlar. Mecbur araba genel bakım yapıldığında komple pasta tarzı bir işlem yapıldığı için arkadaşlar bu gibi işlemler göze batıyor. İşte taş hasarı varsa falan vesaire. Bunu da pasta yapmışken, her şey ortaya çıkmışken yapmak gayet mantıklı olur diye düşündük. Ve de bu şekilde tamir ediyor. Burada bir hasar almış arabamızın ön kısmı. Bunu tamir edeceğiz. Önce çapağını attırmamız gerekiyor ki arkadaşlar boya oraya daha güzel tuttursun. Yarın oradan boya açılıp da yürümesin. Tamirini yapıyoruz. Kat ve kat dolduracağız bunu arkadaşlar. Şurada bir hasarımız var. Fazlalıklarını temizlersek sonraki pasta aşaması bizi yormaz. O yüzden her videoda da söylediğim gibi temiz temiz gitmek avantajlı olur. Şuradan şöyle gelelim. Evet, çekiyoruz, dolduruyoruz. Çekiyoruz, dolduruyoruz. Çekiyoruz, dolduruyoruz. Her çekmede arkadaşlar hasarların iç kısımlarını dolduruyoruz. Her çekmede dolduruyoruz. Fazlalıklarını alıyoruz.
Çekiyoruz, fazlalıklarını alıyoruz. Gelelim şöyle yandan gidelim. Kaput biraz uzun sürecek. Şurada bir ee, acemi boyacı hasarı var. Oraya böyle tabancanın ucuyla böyle pıs boya süreceğim. Şimdi buraya bir deneyelim. Buraya boya muhtemelen olmayacak arkadaşlar. Çünkü bu boyayı çekeceğimiz yerde bir çukur olması gerekiyor. Arkadaşlar. Bir çukur olması gerektiği için orada da çukur bir hasar olmadığı için oraya boya süremiyoruz. Teşekkürler. Burada bir çiziklerimiz var. Şu aşağıda çiziklerimiz var. Buraları kat ve kat dolduracağız. Çizikleri tamir edeceğiz. İlk katını çektik. Şu şekilde. Arkadaşlar bu aşamaya gelmeden kamera arkasında aracımızın çok güzel, çok iyi bir şekilde temizliğini yaptık. Pastasının, cilasının yanı sıra temizliğini yaptık. Bakın çizik aşağı doğru olduğu için aşağı doğru çekiyorum. Çünkü yani çizikle mastar arasında bir boşluk olması lazım. Bu şekilde bilinçsiz çekersem çukurun içindeki boyayı da alacağım. Yani amacımıza e, ulaşamayacağız. Çünkü her seferinde çukurun çukurun içindeki boyayı almış olacağız. O yüzden çiziğin yönüne doğru çekmek avantaj olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ilk katını attık. Bu işlemi defalarca kez yapacağız. Arkadaşlar sonucundan memnun kalacağımızı düşünüyorum. Renk biraz problem bir renk.
Ee, bu anlamda açık renkler biraz problem ve biraz açık görünüyor. Problemden kastım arkadaşlar, yani aslında biz usta gözüyle bize problem. Normalde dışarıda görülebilen problemler değil bunlar. Bu şekilde. Şurada ciddi bir hasarımız var. Şurada. Şurada. Bu kamera arkasında birer kat çektim bunlara ben arkadaşlar. Buradan. Kamera arkasında birer kat çektim zaman kay-, e, zaman kazanmak için. Bir katımızı çekiyoruz. Evet, ilk ikinci katımızı çektik bu çukura. Buraya diğerlerinden daha fazla çekeceğim. Çünkü burada ciddi bir hasar var. Elimden geldiği kadar burayı dolduracağım. Fazlalıklarını siliyorum. Bu şekilde siliyorum. Fazlalıklarını sildim. Şimdi diğer çiziye geçiyoruz. Diğer boydan boya şöyle bir çizik var arkadaşlar. Bunu da yine masterlayacağım şimdi. Güzel bir şekilde ilk katını, ikinci katını çektik. Bunlara çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Her seferinde çekeceğim. Sonucunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir çelikle rötuşun daha sonuna geldik. Aracımızı yüzde yetmiş, yüzde seksen aralığına kadar çelikle rötuş edip tamir ettik. Kıymetli arkadaşlarım, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.